Selam arkadaşlar, merhabalar. Bugün makyaj koleksiyonu temizliyorum adlı videolardan bir tanesini gerçekleştireceğiz. İnsanlık için küçük, benim için ise kocaman büyük bir adım.
Hand on the wheel, got my pistons pumping.
Makyaj koleksiyonu demek istemiyorum çünkü diğer YouTuber'lara göre bende çok fazla makyaj ürünü yok. Normal insanlara göre tabii ki daha fazla var. Ürünü incelediğimiz için sürekli sirkülasyon halinde oluyor. İster istemeden birikiyor. Elimde çok eski olan ürünler var, çok eski olmayan ürünler de var. Bunları hep beraber eleyeceğiz. Kimisini atacağız, kimisini satacağız. Satmak için ise daha önce videolarımda belirttiğimi düşünüyorum eğer silmediysem. Gardrop diye bir uygulama var. Ben orada satış yapıyorum. Aynı zamanda ürün alıyorum. Herkese de öneriyorum. Beni merak eden olursa, beğendiği ürün olursa, almak isteyen olursa diye söylüyorum. Orada ismimi Melody Albayrak bitişik halde yazarak beni bulabilirsiniz. Sadece makyaj değil, aynı zamanda kıyafet ve ayakkabı tarzı ürünler de satıyorum elime geçtikçe. Bazen kendi ürünlerim değil, bazen arkadaşlarımın ürünlerini de koyuyorum, bilginiz olsun. Makyaj malzemelerimi maalesef e, bulunduğum şartlar altında bu evde bir sene daha oturmak zorunda kalacağımı düşünerekten söylüyorum. E, mobilyalarım uygun olmadığı için çekmeceli yerler yerindense masa üstünde sergiliyorum. O yüzden çok fazla toz alıyor sürekli, dağılıyor sürekli, kırılıyor. Aralarında kırıklar olabilir. Çok vasat halde olanlar olabilir. Şimdiden uyarayım. Çok fazla uzatmayalım. Hemen videoya geçelim. Bu arada bugünkü videomda çok tatlı bir konuğum var. Görebiliyor musunuz şurada? Şurada. Luna bugün bizlerle beraber, çünkü o da bir kadın olduğu için, bir dişi olduğu için makyaj <laughs> malzemeleri bayılıyor. Büyük ihtimal ben toplarken arada orada burada salçalacaktır. Haberiniz olsun. O yüzden ne yapıyoruz? Bu videoların devamı için kanalıma abone oluyor, beni takip ediyor Instagram'dan ve beğeniyorsunuz. Yorum atmayı da unutmayın. Sizin do- istediğiniz doğrultularda videolar çekmeye çalışıyorum. Beğendiğiniz ürünler falan olur arasında. Melody işte şunu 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 kullansana, bunlarla beraber bir makyaj yapsana tarzı yorumlarınız olur falan diye söylüyorum. Yorum atabilirsiniz. Dediğim gibi Instagram'dan takip ederseniz de çok memnun olurum. Kanalıma bir an önce abone olursanız daha fazla kitlelere beraber yayılmış oluruz. Size şuranın şöyle dağınık halini bir göstereyim. Şöyle. Şurada far paletleri falan var. Burada tekli farlar falan var ama farlar böyle dışarı falan dağılmış şekilde. Bir de iki tane yapmışım. Bir tanesini ayrı, bir tanesini ayrı yaptım. Bunlar biraz daha günlük kullandıklarım. Bu da bir yere giderken yaptım ama kalmış böyle. Dedim bunun içindekileri yerleştireyim. Saatler falan filan var böyle Trendyol'dan aldım. Fırçalarla ilgili hiçbir şey yapmayacağım. Bir şey yapmayı düşünmüyorum. Şöyle dediğim gibi üç tane organizerlerim var. Şu üçüne doğru düzgün bakalım bir düzenleyelim. Çünkü zaten arasında hani böyle kullanıp kullanmış olduğumda gördüğünüz gibi böyle lekeli hallerde bırakmış olduğum ürünler var. Bunları da dedim beraber silelim, yerleştirelim. Fondötenlerin işte yarısı burada, yarısı burada.
Karışık bir şekilde. Böyle gösteriyorum size. Şu kadarcık bir ürünüm var. Da ben. Selam, pijamamlıyım. Ee, <laughs> bakalım çıkabilecek miyim? Çok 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 büyük bir koleksiyon değil. Zaten dediğim gibi koleksiyon yapmayı düşünmüyorum. Geçtikçe bunları insanlara dağıtmayı düşünüyorum. Böyle göstereyim. Çok çok büyük değil ama bu işi başaracağız, ben buna inanıyorum. İlk fondötenlerle başlamak istiyorum ki benim için yer açılsın. Şu an suratımda olan fondöten bu arkadaşlar. Herkese öneriyorum bundan. Ee, yağlı ciltlere daha çok hitap ediyor. Kuru ciltler için e, yeni farklı bir formülü çıktı. Onu denemenizi tavsiye ediyorum. Geçen videodaki haline bakın, şimdiki videodaki haline bakın. Kestim, bunu kullanabiliyorum anca.
All eight hundred horses running. Oh, baby. One time,
Gigi Hadid'in Maybelline çok fazla kullanmadım bunu. O yüzden bunu satışa koyacağım. Vaseline var. Yani bu da çok eski. Aynası falan kırık. Bunu atmayı düşünüyorum.
wherever you wanna go. Let's blow this town, break the speed of sound. Tonight we all.
Hello Kitty'nin şöyle bir şeyi vardı. Serisi. Çok eski. Yani ben bunu kullanmıyorum. Pigmentasyon da çok iyi bir halde değil. Acayip tozlandırıyor. O yüzden bu da atılacaklarda. Şunlar arkadaşlar L'Oreal Paris'in likit farları. Şöyle. Bunlar far. Likit farlar. Çok güzel. Kalıcılığı da çok güzel. Tavsiye ederim. Bir de bunun yeşil rengi olması lazım bir yerlerde.
You make my heart beat, you make my heart beat. Born to ride, Mustang sixty-five, got that V eight engine with a fuel injection. Drop the clutch, pedal to the floor, turn that kitty purr into a lion's roar. Dream machine, racing queen, on
Şu arada elime gelmişken bunu da göstereyim. Bu da L'Oreal Paris'in diğer likit farlarından da daha yeni açmışım. Bu da böyle göstereyim size. Çok güzel aslında. Çok hoş dağılımı falan. Bu Avon'un kapatıcısı. Normalde tek marka makyajlarda Avon'u da kullanacağım. Eğer fırsatını bulursam. Aşırı ve aşırı aşırı derecede memnunum Avon'dan.
Lights flashing behind me. Dream machine, racing queen, you make my heart beat, you make my heart beat. Dream machine, racing queen, you make
Buraya rimelleri düşünüyorum. Buraya da likit rujları düşünüyorum. Ben düşünüyorum acaba benim istediğim gibi olabilecek mi? Şöyle başlayalım şimdi.
All eight hundred horses running. Oh baby. one twenty-five in the middle of the night, got my engine thundering. Dream machine, racing queen, I'll take you wherever you wanna go. Let's blow this town, break the speed of sound. Tonight we own the road.
Buraya eyelinerları koyayım ben ilk. Şurada hazır gördüm eyelinerları ve göz kalemlerini. Hepsini buraya atayım. Şuraya dedim likit rujları koyayım. Alta da aydınlatıcı paletleri, aydınlatıcılar falan filan. Alttan başlayayım, rujları en sona kalsın mı?
Born to ride, Mustang sixty-five, got that V eight engine with a fuel injection.
Bunda da en beğendiğim ürün aydınlatıcısı. Mükemmeldi bu aydınlatıcı geçen videoda. Şimdi ışıktan dolayı doğru düzgün gözükeceğini düşünmüyorum ama highlighter'ı çok güzel. Bunu da buraya. En çok highlighter'ını kullandığım için buraya koyuyorum.
Let's blow this town, break the speed of sound. Tonight we own the road. Dream machine, racing queen, you make my heart beat, you make my heart beat. Dream machine, Racing queen, you make my heart beat, you make my heart beat.
Buraya bronzerlar gelsin. N Y X'in Burnt Glow'larından aldım. Liquid bronzer olarak kullanıyorum bunu. Biraz kızıla çalıyor sadece. Şimdi şurada çekmeceler vardı normalde. Ben bu çekmeceleri getirmeyi unutmuşum. <laughs> O yüzden çekmece yerine allıkları bir tarafa ve pudraları bir tarafa koymayı düşünüyorum. İlk başta şunu göstereyim. M A C çakması çöp.
Got my pistons pumping, all eight hundred horses running. Oh, baby. one twenty-five in the middle of the night, got my engine thundering. Dream machine, racing queen, I'll take you wherever you wanna go. Let's blow this town, break the speed of sound. Tonight we own the road. Dream machine, racing queen, you make my heart beat, you make my heart beat. Dream machine, racing queen, you make my heart beat, you make my heart beat. Revving on the highway, blue lights flashing behind me. Dream machine, racing queen, you make my heart beat, you make my heart beat. Born to ride, Mustang sixty-five, got that V eight engine with a fuel injection.
Son halini şöyle göstereyim size. Şu kadarcık şey iki saat sürdü. Şimdi beni en çok mutlu eden çekmece tabii ki de bu. Çok güzel durmuyor mu? Keşke daha fazla ürünüm olsa.
Gösterebiliyor muyum? Keşke daha fazla ürünüm olsa da daha güzel dursa. Şöyle göstereyim. Fondötenlerin hepsini buraya aldık. Rahat rahat. Şurada var. Burada kırmızı rujlarım var. Burada rimellerim var. Burada kaş ürünlerim var. Bir de eyelinerlar falan var. Lip balmlar var. Allıklar var. Burada arkasında pudralar var. Gene lip balmlar var. Burası e, far paletleri. Burada tekli far paletleri. Burada bazlar var. Burada da kahverengi ve bordo rujlar var. Burada da pembe ve nude rujlar var. Burada bronzerlar falan var. Falan değil. Burada bronzerlar var. Burada da aydınlatıcılar var. Başladığımızda gündüzdü, şu an karanlık. iki saat sürdü. iki saat içerisinde şuradaki ürünleri gözüküyor mu bilmiyorum. Video içerisinde gözüküyordur büyük ihtimal. Buradaki ürünleri satışa koyacağım. Buradaki ürünleri de çöpe atacağım. Çöpe atacak çok fazla bir ürün bulamadım. Satışa koyacaklar yine biraz daha fazla aklımda vardı birkaç tanesi zaten. Resmen enerjim düştü. Bu videoda en karlı çıkan Luna oldu. iki saattir aynı yerde kıpırdamadan yatıyor. Yatak odasında yatmaya bayılıyor. Biz de çok fazla almıyoruz odaya tüy dökmesin diye. Ben dostlarımızla ilgili bir videoyu da yapmayı düşünüyoruz zaten. Kendi tecrübelerimize dayanarak sizinle bazı şeyler paylaşmak istiyorum. Bu kanalda bildiğiniz üzere sadece sohbet, muhabbet, makyaj, temizlik olayları geçmiyor. Aynı zamanda vloglarla paylaşmaya çalışıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Luna ile beraber size bay bay diyoruz değil mi Luna? Bay bay.